Anamı, attın babamı bir köşeye. Ah el kızı, el kızı, el kızı, el kızı, el kızı. Ah perişan ettin bizi el kızı. Ah el kızı, el kızı, darmadağın olasın. Perişan ettin bizi el kızı, el kızı. Ah el kızı, ne yurt bıraktın, ne vatan bıraktın, darmadağın ettin bizi el kızı. Ah zap suyunda gidersin el, el kızı zap suyunda gidersin. Ah el kızı, el kızı, darmadağın olasın, perişan ettin bizi el kızı. Ses.